Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Evet, bugün İstanbul özelinde bu deprem videolarımızın üçüncüsünü çekeceğiz. Tabii İstanbul şu anda hani ciddi boyutta büyük bir deprem bekleniyor. Ne zaman olacak sorularına bence artık çok fazla itibar etmemek lazım. Tüm bilim adamlarının her ortak anlaştığı bir konu varsa bu depremin çok da uzun süre sonra olmayacağı. Dediğimiz gibi her deprem videomuzda biz bunu söylüyoruz. Her zaman her yerde bunu söylüyoruz. Aslında sırf biz değil, tüm inşaat mühendisleri bunu söylüyor. Depremin ne zaman olacağından çok odaklanmamız gereken konu içinde bulunduğumuz yapının sağlamlığı. Yani biz olabildiğince o depremden e, yıkılmayan bir binanın içinde nasıl kendimizi e, çıkarabiliriz, bunu düşünmemiz lazım.
Evet.
E, yapı üzerinde, yani klasikleşti, klişeleşti ama deprem değil biliyorsunuz, yapılar insanların e, hayatın kaybolmasına, kaybetmesine neden oluyor. Evet, peki İstanbul'da daha güvenli bölgeler hangisi, daha riskli bölgeler hangisi? E, bugün bunları konuşalım istiyoruz. Mert'ciğim ne diyorsun?
Burada e, <clears throat> ya biz de aslında onu konuşuyoruz ama aslında şu yanlış olmasın. Ben televizyonda hep şunu görüyorum. İstanbul'un en güvenli bölgesi. Yani şimdi benim bir hocam vardı. Sonra kime göre, neye göre en güvenli bölgesi? Yani şimdi sen kayanın üstüne adam gibi yapılmamış bir bina oturtsan ne fark eder? Ya da İstanbul'un en zemini kötü bölgesi. Adam otuz metre aşağıdaki kayaya kazıkların üstüne oturtmuş binayı. Yani şimdi kime göre? Bunun içerisinde biraz ben kişisel görüşümü belirteyim. Biraz daha rant işi olduğunu düşünüyorum. Biz sonuçta hepimiz inşaat mühendisiyiz. Bu videoyu izleyen, bilgi almak isteyen, merak edenler de var. Burada önemli olan doğru zemine göre, yani binanın oturacağı zemine göre yapılmış bir proje. O yüzden aman buranın zemini çürük, aman buranın zemini çok iyi, aman bu binada müteahhit oturuyor. Müteahhit bu binayı yaparken işte taşları kıramamış. Bu safsatalara lütfen takılmayın. Bunlar yani cahil cahil konuşmalar. Daha fazla sözü evirip çevirmenin hiçbir anlamı yok. Önemli olan doğru zeminde, zeminine göre doğru yapılmış bir proje, doğru uygulanmış bir proje.
Doğru yönetmelikle.
Tabii burada şu da var.
Doğru yönetmelikle.
Doğru yönetmelikler. Şimdi burada şu da var. Şimdi biz burada e, ortalama bir binayı konuşacağız. Zemini çok farklı, çok e, şey işte çok iyi, çok kaya, bunlara konuşmayacağız. İstanbul'da belli başlı bölgeler var ve bu bölgelerde de bir yapı stoğu var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yanılmıyorsam iki bin on dokuzun sonlarında bir araştırma yaptı. Dedi ki zemin etütlerine ve o genel olarak ortalama bina kalitelerine baktığımız zaman yedi nokta dörtlük bir depremde İstanbul ne kayıplar verir?
Hı hı.
Rakamlar çok korkutucu. Yani önümde açık işte gece olursa bu deprem sekiz bin yüz, gündüz olursa yedi bin dört yüz elli ağır yaralı ve birçok da bina altından çıkaramayacağımız insandan bahsediliyor. Burada binamızın olduğu muhitin, mahallenin bilgisini siz merak ediyorsanız eğer hemen söyleyeyim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir deprem öngörü raporu var. Hani deprem sonrasında ne olacak diye. İ B B'nin sitesine de girip bakabilirsiniz. Oradan mahallenize göre İ B B'nin yaptığı raporu inceleyebilirsiniz. Dediğim gibi lütfen öncelikle binaya güveneceğiz. Daha sonra zemine güveneceğiz. Ama tabii şimdi rapora bakalım. Cem abi sen de bir e, harita vardı yanılmıyorsam.
Evet, o haritayı açalım. O harita üzerinden, semtler üzerinden konuşalım ama Mert'in söylediği nokta fevkalade önemli.
O haritayı da açalım, onun üstüne konuşalım.
Yani ben e, şimdi göreceksiniz o haritada en güvenli bölgede oturuyorum. Benim başıma bir şey gelmez demeyin. O bina deprem olmadan yanlış yapılsa kendi kendine de yıkılabilir.
Evet. Tabii. Ya işte İzmir depreminde Avcılar'da bina çatırdadı, bina boşalttılar.
Ya da de,
İzmir'deki deprem Avcılar ne alaka diyeceksin yani.
yani iki tane yapı yan yana, biri yıkılıyor, biri yıkılmıyor. Evet, deprem dalgasının etkisi var ama yapım metodolojisinin de etkisi var. Yapım metodolojisinin çok daha fazla etkisi var.
Tamam.
Yani şimdi evet büyük depremler oluyor, bir sürü bina yıkılıyor ama yıkılmayan da bir sürü bina var. Peki biz burada doğruları ne yaptık?
Tamam.
Nerede, neleri doğru yaptık da bu binalar yıkılmadı, değil mi? Bunları da sormak lazım. Hem yanlışları doğru analiz etmemiz lazım, hem de doğrularımızı analiz etmemiz ve bundan sonra da bir senteze çıkıp yönetmeliklerimizi belki biraz daha sıkılaştırmak, zemin sınıflandırmalarımızı biraz daha e, sıkılaştırmak, yenilemek, bu şekilde e, depremle mücadele edebiliriz diye düşünüyorum.
Etmek gerekiyor.
Peki, şimdi e, ekrana ben o gör, haritayı vereyim. O harita, evet, İstanbul risk haritası.
İstanbul risk haritası zemin.
Şimdi dediğim gibi belediyenin verdiği böyle bir harita var. Ee, şu Kuzey Anadolu fay hattı ki K'nın olduğu yerler, o yazının yazdığı K harfinin olduğu yerler muhtemelen depremin ana noktaları gibi veya biraz daha hafif, azıcık daha.
Zaten gözüküyor aşağıda. Şimdi bu haritaya aslında baktığımızda Cem abi şunu net olarak söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ee, yerleşmenin ne yazık ki yerleşmenin çok olduğu yerler birinci derecede deprem bölgesi. Anadolu yakasına baktığın zaman işte sahil şeridi, Tuzla'dan başlayıp Üsküdar'a kadar giden bir sahil şeridi.
Çok
Öbür tarafta da Avrupa yakasına geçtiğin zaman Haliç Yarımadası'ndan başlayıp Beylikdüzü'ne, Büyükçekmece'nin ucuna kadar giden en kalabalık yerleşimin olduğu yerleri hep birinci derecede deprem bölgesinde kalıyor.
Hı hı.
Yani şurada birinci derecede deprem bölgesi derken aslında bu kadar yakın değil deprem bölgeleri bu.
Kırmızı.
Zemine göre deprem risk haritası hazırlanmış.
Evet.
Şimdi burada ben bu risk haritalarına şöyle bakıyorum Cem abi. Burada izleyenlerle de hani kendi kişisel görüşümü paylaşayım. Örneğin Kadıköy'de oturuyorsanız veya örneğin Bakırköy sahilde, Bakırköy bu haritanın içinde oturuyorsanız ve yoğun bir yerleşim alanındaysanız Deprem olduktan sonra buradaki ağır hasarlı, orta hasarlı veya daha eski, daha çürük binaların yıkılacağı iki kere iki dört. yedi nokta dörtlük şiddetinde hele böyle kırk beş saniyeler, bir dakikalar boyunca dalgalar gelmeye devam ederse ayakta duramayacaklar. Burada ben en çok şundan korkuyorum. Deprem sonrası. Hadi zemine göre senin binan çok iyi olabilir. Yeni bina olabilir, düzgün bina olabilir ama burada yıkılan binalar, kapanan yollar, sokağa çıkan insanlar hani ve daha sonrası. Buna göre senaryoyu kafamızda kurabiliriz. Hollywood filmleri çok uzaklarda değil. O yüzden bu kırmızı bölgelerde oturuyorsanız, binanıza da güveniyorsanız artık sizin düşünmeniz gereken sonrasında ne yapacağınız olmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama şimdi Ataşehir, örnek veriyorum, buradan konuşalım, veya Maltepe veya Kartal. Birinci derecede deprem bölgesi olarak konuşmuyoruz. Zaten zemin etüdü yapıldıktan sonra buraya yeni bir bina yapılıyorsa zeminine göre bina yapılacak. Eğer çok kötüyse aşağıda kaya bulunacak, kazık çakılacak, ona göre belki jet grout mu yapılır, zemin mi iyileştirilir, o proje bazında değişir. Ama düzgün binanı yaptın. E yanında kötü binalar var ve gece deprem oldu. Allah göstermesin, bir bazıları yıkıldı, yollar kapandı. İndin aşağıya, ne yapacaksın? Bunları ben bu kırmızıda oturanlara ben dahil hep onu söylüyorum. Sonrasını hesaplayın binana güveniyorsan. Çünkü abi biz neden varız? Çok merak ediyorum. Şimdi konuyu biraz şey yapacağım. Bir inşaat mühendisi neden var? Bina doğa güçlerine karşı ayakta dursun diye bina dikmek sanatı, fiziği, bilimi bize ait. Değil mi? Biz zaten bu deprem yüküne göre binayı dikiyoruz. Bu biz yani şey gibi doktora gidip yani doktor yaşatamadı demezsin. Doktor onu tedavi edecek. Biz de bunu yapan insanlarız. E biz bir bilim öğreniyoruz. Biz bir mühendislik dalı öğreniyoruz. Binayı ayakta tutabiliyoruz. Ama sonrasında ne yapacağınız hani düzgün binada oturduğunuzda size kalmış bir şey. O yüzden ben bu kırmızılardaki zeminlere sadece zemininize güvenmeyin. Binanızla birlikte zemin çok önemli.
Hı hı.
Tek başına zemin size hiçbir şey ifade etmez. E, rant söylemlerine de çok fazla takılmayın derim. Aman buranın zemini çürükmüş. Ya belki müteahhit hakkını vererek yaptı.
Hı hı.
Yani böyle bir genelleme olamaz. Boş bir konuşma.
Hı hı.
O yüzden buralarda yaşayanların biraz daha bu ikinci planda deprem sonrasını düşünmesini şey yapıyorum. Tabii e, üçüncü, dördüncü deprem bölgelerinde sallanma olmayacak mı? Buradan o da anlaşılmasın. Yani Şile'deki adam hissetmeyecek mi depremi? Muhteşem bir şekilde hissedecek. Buradaki konu zeminin deprem dalgalarını yönlendirmesi. Ayrıca e, işte hızının artıp gücünün azalıp işte kayaya çarptığı zaman kayada daha yavaş ilerlemesi, alüvyon veya işte daha e, sıkışık olmayan zeminde devam etmesi veya sıvılaşma faktörü gibi detaylar var.
Dolgu zeminler, dolgu zeminler. Hı hı.
Hani bunlara çok girmeyelim ama e, ben kişisel olarak şunu diyorum. Kırmızıdaysanız deprem son binanıza güveniyorsanız deprem sonrasının planını yapın. E, deprem, binanıza güvenmiyorsanız mümkünse güvenilir bir binada oturmaya çalışın diyeceğim.
Mert'cim, iki tane bence parametre var. Hani ne yapılabilir şeyinde. Birincisi, Binayı çıplak gözle gözlemek, bakmak.
Hı hı.
Yani görünürde bir kiriş, kolon çatlağı var mı? Duvar çatlağı önemli değil, sıva çatlağı önemli değil. Bu çatlaklar nasıl bir yol izlemiş? Bu çatlaklar, çünkü çatlaklar yaşayan mekanizmalardır. Yaşar ve ilerler. Zemine doğru ilerlemiş mi mesela? Bu çok mühim bir şey. Zeminle toprağın, toprakla binanın birleştiği noktalarda bir oturma var mı? Çıplak gözle bunu izlemek ve burada da en önemli bizim elimizdeki izleyeceğimiz yerler bodrum ve zemin kat. Ve de toprakla binanın birleştiği nokta.
Tabii.
Bunları izlemek. Okey. İkinci noktada binamız doksan dokuzdan önce mi yapılmış? Yani doksan dokuz deprem yönetmeliğinden önce mi yapılmış? Buna bakmak. Bundan sonra da dediğim gibi bir önceki videomuzda binanız riskliyse neler yapmalısınız da sen yine ağzına sağlık o kadar güzel anlattın ki ondan sonra da o yolları izlemek. Şimdi o zaman şu semtleri kısaca bir konuşalım. Ondan sonra da bu videomuzu kapatalım. Zaten neyin ne olduğunu da büyük ölçüde anlattık diye düşünüyorum. Şimdi en riskli ilçe ve semtler içinde e, Zeytinburnu, Ayamama Deresi, Ataköy'ün bulunduğu kesimler, Florya, batısındaki heyelan alanları, Küçükçekmece kıyıları. Ben Ataköylü olduğum için biliyorum. Yani o Ayamama Deresi ne yazık ki Ataköy'ün o bölgenin e, yıllardır çözüm arayan sorunu diyeyim ama bir, bir noktalara doğru da gidiyor bildiğim. E, çok sinek yapardı yine, ben o çocukluk yıllarından hatırlarım. Ee, devam edelim zayıf noktaları. Küçükçekmece Gölü'nün doğusunda Nakkaşdere alüvyonları, Azaplı yöresi, Altınşehir'in alçak kesimleri, Isparta Kule, Ali Bey Yarımadası'nın batı kısımları, Kanarya, Firizköy kıyıları, ee, üçüncü olarak da Esenkent, Avcılar, Küçükçekmece Gölü ve Marmara Denizi'ne bakan kıyıları, Ambarlı ve Harami Dere. Yüksek risk içeren ilçe ve semtler arasında Avcılar'a özellikle değinmek gerekiyor. Avcıların zemini diğer ilçe semtlere göre hassas olduğu için riskin daha yüksek olduğu bilgisi dönem dönem konuşuluyor deniyor.
Tabii.
Belediyenin hazırladığı bu raporda. Şimdi bir de iyi, iyi tarafları, yani nispeten e, daha az risk görünen e, düşük deprem riski diyelim olan bölgeleri de kısaca okuyup e, toparlayalım diyorum. Buralara da ne diyor? Darıca diyor, Dolayoba diyor, Pendik, Kartal, Kadıköy, Üsküdar, Ümraniye, Beykoz, Çengelköy, Polonezköy, Şile, Haydarpaşa, Altıyol, Bahariye, Kızıltoprak, Erenköy, Suadiye, Bostancı. Burada tahmin ediyorum depremin daha Trakya tarafında, daha batıda olmasından dolayı bu söylediğim semtlerin bir kısmı aşağıda Marmara Denizi'ne kıyı olan semtler ama dediğim gibi o uzaklık ve dalga boyundan muhtemelen çıkmış bir sonuç bu. Kozyatağı, Altunzade, İçerenköy, Bağdat Caddesi, Fenerbahçe, Söğütlü Çeşme, Kurbağalıdere dışında kalan kısımları. Kurbağalıdere niye riskli? Çünkü bir sıvılaşma riski yaratıyor. Yeraltı suyunun yukarıda olduğu bir bölge. Moda, denize bakmayan kısımları, Acıbadem, Koşuyolu, Adalar, Eminönü, Rumeli Hisarı, Arnavutköy, Etiler, Beşiktaş, Maçka, Nişantaşı, Şişli, Taksim, Kağıthane, Gazi Osman Paşa, Levent, Maslak, İstinye, Tarabya, Sarıyer, Karaköy, Rıhtım dışında kalan kısmı, Gültepe, Emirgan, Bağcılar, Haraççı ve Taşocağı. Şimdi bu şeyimizi kapatalım istersen, biz tekrar ekrana gelelim. Burada şey önemli arkadaşlar, yani İstanbul ki şimdi son bu metro kazılarından sonra e, tarihi daha da gerilerde olduğunu gördük. üç binde ama beş altı bin yıl geçmişe giden bir şehir. E, Ve bu şehirde de yaşam var. Tabii yaşam olacak çünkü e, içinden deniz geçen dünyadaki tek şehir ve insanoğlu da yerleşime hep suya yakın yerlerde, nasıl ilk yerleşim Mezopotamya, Fırat ve Dicle ise aynı şekilde yine ilk yerleşimin izlerini de biz İstanbul'da görebiliyoruz. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki İstanbul'da, yani şimdi tabii İstanbul bugünün e, şeyinde bir fiziki haritasında değildi. O zaman İstanbul'u babaannem öyle derdi. Yarın İstanbul'a ineceğim. İstanbul dediği onun Eminönü, Karaköy, Sirkeci, yani ticaret, panayır, tarihi yarımada, Sultanahmet, İstanbul.
Tarihi Yarımada.
E derdim ben Ataköy'deyim, sen neyi İstanbul'a ineceğim diyorsun ama böyle.
Abi hala bile turiste sor İstanbul neresi diye oraya gösteriyor yani.
İstanbul deyince öyle. Ha ben kendi kafamdan şunu diyorum. Demek ki üç bin yıllık şehir o işte değil mi? Dikili taşımız var bizim Sultanahmet'te. İşte dünyanın bir numaralı noktası. Yani zaman şimdi Greenwich oldu e, İngiltere. Demek ki tarih üzerinde bu kadar e, yaşayan bir şehirde e, belli noktalarda zemin e, sağlanmış ki bu kadar yani üç bin yıl boyunca bir şeyler ayakta kalmış. Yine bir tarafa daha giderim, Boğaz kıyıları. Boğaz'ın kıyılarına gittiğimizde de o tarihi yapıları görürüz. Ee, şöyle bir çıkarsama belki yapılabilir. Nerede ne kadar tarihi sağlam yapıları görüyorsak belki o zemin biraz daha e, dayanım açısından kuvvetli denebilir. Ama tekrar diyorum, bunlar benim tamamen kişisel bakış açımda, yani herhangi bir bilimsel şeyde değil. E, tabii o zaman Fatih Sultan Mehmet herhalde Ümraniye diye bir yeri bilmiyordu. E, ne bileyim işte Bağcılar diye bir yeri bilmiyordu. Yani belki sefere giderken oralardan geçiyorlardı. O zaman bu bölgelerde bir yerleşim yoktu tabii. O bölgelerde İstanbul olarak anılmıyordu.
Büyükçekmece'de e, Kanuni'nin e, Mimar Sinan'a yaptırdığı bir dinlenme yeri var.
Tarihi
E, Balkanlara sefere çıkarken e, Büyükçekmece civarlarında dinleniyorlar.
köprü. İyi, demek yoruluyorlar artık İstanbul'dan oraya geliyor.
E,
E, asker Yeniçeri yoruluyor oldu, dinleniyorlar.
evet.
Yani o kadar uzak.
Yani yakında oraya gidip bir gibi gezi video. İstanbul'da Mimar Sinan eseri var.
Ay yap yapma.
Birçoğumuzun haberi yok. Orada En güzel köprüsü var.
Ya.
Hatta Kanuni gidiyor, köprüyü göremeden naaşı köprüden geçiyor. Mimar Sinan çok ağlıyor. Az önce de bir dikili taş dedin, o milyon taşı abi. E, onu da düzelteyim.
Ha.
Konu tarih olunca dayanamıyorum.
Aa, sen çok...
<laughs>
Ya ben senin videolarında şey misafir olarak e, katılmak istiyorum. Yani içine girmeden dışarıdan seni canlı dinlemek istiyorum.
Gezelim bir gün abi seninle.
Çünkü gerçekten Mert'in gezi videolarını, ay şimdi reklam e, içeriyor.
Sağ ol abi.
Hani yazmamız lazım belki bu video reklam içeriyor diye ama Mert'in gezi videolarını seyredin. Yani gezmeyi seviyorsunuz. Gerçi bu dönem ne yazık ki biraz için iyi bir dönem değil ama geçecek.
Değil mi? Ben de demiyorum. Video yok.
Bu da geçecek yani. Böyle de kalmayacak insanoğlu.
Konuyu dağıtmış oldum.
Yine İspanyol gripleri daha yaşadı, yaptı.
Ee, özür dileyerek böyle bir an karıştık sana ama yok, dediğin çok doğru.
<laughs>
Ya aslında herkesin bir görüşü var. Burada önemli olan zemin iyi kötü gibi bir e, yargıya girebilmeniz için önce zemindeki binayı bilmek gerekiyor. Yani hani örnek veriyorum. Kendi, her tedavi o vücuda göre yapılıyor. Yani hani herkesin tedavisi farklı. Zemin kötü olabilir. Ona göre bir tedavi yöntemiyle bina dikilir. Zemin çok iyidir. Videonun başında söyledim. Adam binayı doğru düzgün kontrol etmeden, projesi iyidir ama kontrolü yapılmamıştır binanın. E, yapı denetim dediğinde o da geliyor demir alıyor, beton alıyor, gidiyor.
Hı hı.
Yani hani tek tek her şeyi kontrol edilmiyor. E, belki orada sorunlar olabilir. O yüzden önce binaya güveneceğiz.
Tabii.
Sonra zemin üzerine konuşabiliriz. Ama onu da dediğim gibi aslında binadan çıktıktan sonra deprem sonrasında o zemin, o muhitte neler olacak? Bu rapor aslında biraz da belediyelerin planlaması için yapılıyor.
Hı hı.
Yani burada eski binalar var. Zemin de kötü, şahken şahbaz olur burası diyorlar yani. Hani hem zemin kötü hem bina kötü.
Aynen, aynen.
O, o yüzden bu biraz onun hesabının kitabının yapılması için. Ee, umarım en kısa sürede bütün yetkililer, bütün herkes e, sorumluluğu üstüne alır ve, ve İstanbul'u böyle bir afetten e, çok geç olmadan kurtarmış oluruz. En azından afete hazırlıklı yakalanmış oluruz diye ufak bir temenniyle sözü sana vereyim.
Harikasın Mert'ciğim. Ben de o zaman videonun sonunda bu üçlü seri oldu. Üçüncü akşamın sonunda bu hani maske, mesafe, temizlik üçlemesi gibi bizim de deprem için bir beşlememiz olabilir. Yönetmelikler, zemin, proje, uygulama, kontrol. Bu beşliği biz de belki, belki değil yani gerçekleştirebilirsek layıkıyla e, bu kadar depremi de konuşmayız, bu acıları da yaşamayız diye düşünüyorum. Bize önereceğiniz ya gelin e, iki mühendis olarak Mert, Cem e, bize şu konularda da bir çalışma yapıp bir video hazırlayın derseniz biz bildiğimiz kadarıyla ama bilmediklerimizde de tabii konukları bildiğimiz bu işin uzmanlarını davet ederiz ve bu konularda da e, videolar yaparak e, sizlere biraz daha farklı bakış açıları kazandırmaya çalışırız diyeyim.
Paylaşımda bulunuruz.
Evet, peki e, o zaman Allah zamanı geldi galiba.
Teşekkür edelim. İzleyenlere teşekkür edelim.
<laughs> Peki.
Ee, biz kaldığımız yerden devam edeceğiz yeni sezonda.
Evet, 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 evet. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.